Turuncu.
Şeker ister misin?
Sarı.
Şeker ister misin? Yeşil mi kaldı? Bu da bana kaldı.
Devran oyun hamuru. <gasps> Ne yaptın? Oyun hamuru mu yiyorsun sen? Ciddi misin? Aç ağzını bakayım. Ya şaka mı yapıyorsun Devran?
Hayır.
Ya Devran gerçekten oyun hamuru yedin sandım biliyor musun oğlum? Hayır, şaka yaptım.
Ben şaka yaptım.
Farkındayım, farkındayım. Bir daha öyle şakalar yapma. Oyun hamuru yenmez ki. Ne büyükmüş o ya.
Devran, çok güzel çerez yiyorsun. Bana da verir misin?
Hayır.
Hayır mı? Onur. Babaya çerez verir misin?
Hayır, bunu vereyim ama.
Ne bu? Bunu yemiyor musun?
Yemiyorum.
Çerez vermeyeceksin mi?
Vermeyeceğim. Ver.
Onur sen emzik şeker mi yiyorsun? Afiyet olsun ya. Lezzetli mi? Ne yapıyorsun? Hii! Onur ne yaptın? Emzik şekeri attın balkondan. Onur emzik şekeri balkona attı. Geç içeri bakayım. Geç geç koş. Koş içeri geç.
Anneciğim bak ne yaptım.
Ne yaptın oğlum? Hii! Onur çatıya bu ayıcığı nasıl koydun sen? Onur nasıl yaptın sen bunu? Nasıl alacağız şimdi biz bunu? Alabiliyor musun? Ha alabiliyorsan iyi, tamam, korktum ya.